Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bu kalp modelini sizinle paylaşmak için karşınızdayım. Umarım siz de beğenirsiniz. Kalp modelimiz gerçekten çok güzel oluyor. Kum boncuklarla oluyor. Öyle gold tarzı, gold renginde boncuklarım var. Şöyle pembe bir yazmam var. Renkli yazmaya daha da hoş oldu. Modelimiz bu şekilde. Önce dağını yapacağız. Sonra da ortadaki kalbi yapacağız. Modelimiz bitmiş olacak. İlk olarak ben ipimi iğneme takıp geliyorum. Şu kalbe başlayalım. Pardon, şu dağ modeline. İpimizi dağımızın hemen dibine sabitledim. Şu fazlalığı alalım. Buraya toplamda 15 tane zürafa yapacağım. Ben 15 tane zürafa yapıp geliyorum. Ben 15 tane zürafa yaptım. Şimdi geri dönüyorum. Buraya bir tane sık atıyorum. Zürafalarımın üzerinden tekrardan geçiyorum. 1, 2, 3 tane zürafa kalacak. İkisini yapmıyoruz. Tekrardan dönüyoruz. Yine ilk başta bir sıkı yaptık. Tekrar zürafalarımızın üzerinden geçiyoruz.
Bu sıramızda son zürafamıza bir boncuk ekleyeceğim. Ve dönüyorum. Yine buraya bir tane sık yaptım. Boncuğumun üzerinden tekrardan zürafa yapıyorum. Yine aynı şekilde son zürafamıza boncuk ekliyorum. Dönüyorum. Şöyle boncuğumu itekliyorum. Bir tane sık bu köşeyi de yapıyorum. Dağımız bu şekilde ilerleyecek arkadaşlar. Yöntem değişmeyecek. Her zaman şu son ilmeğimize boncuk ekleyeceğiz. Dönüyorum. Buradaki boncuklarımızı unutmayalım. Aynı yöntemle devam edecek. Ben biraz ilerletip geliyorum. Evet, ben biraz ilerlettim.
Son sıraya kadar boncuklarımızı ekleyeceğiz. Dağımızı bitirdik. Şimdi ortadaki kalbimizin modeline geçebiliriz. Şöyle ipimi taktım. Hemen buradaki zürafamın dağımın dibine atıyorum ipimi. Aynı şekilde yandakine de atıyorum. Bu şekilde biraz hafif gevşek bırakıyorum. Bir yuva oluşturdum burada. Buradaki hafif büyük çekiyorum zürafamı. Bu şekilde. Ondan sonra iki tane zürafa çekiyorum ortasına. Aynen bu şekilde. Aynı şekilde tekrar burayı dibine atıyorum. Bir boş bırakıp ikincisine ipimi atıyorum. Dönüyorum. Bir tane boncuk alıyorum. Buradaki yuvamın içine atıyorum. Zürafaların üzerinden geçiyorum. Buraya da bir tane daha zürafa artırma yapıyorum. Tekrar bir boncuk alıyorum. Ve bir boşluk bırakıp ikincisini atıyorum.
Dönüyorum tekrar. Boncuğum şurada kalacak. İtiyorum. Buraya bir tane büyük zürafa yapıyorum. Tekrardan zürafalarımın üzerinden geçiyorum. Şöyle boncuğumu içe doğru alıyorum. Bir zürafa da buraya yapıyorum. Yine hemen aynı şekilde buraya da bir sık atıyorum. Yine bir boşluk bırakıp ikincisine atıyorum ipimi. Dönüyorum. Dönmek zorunda değilsiniz ama ben dönünce daha güzel oluyor. Tercih size kalmış. Yine bir boncuk alıyorum. Buradaki zürafamın içine atıyorum. Tekrar bu şekilde zürafaların üzerinden geçiyorum. Yine buraya aynı şekilde bir artırma ilmeğimi yapıyorum. Bir boncuk aldım. Bir boşluk bırakıp ikincisini atıyorum. Yöntem bu şekilde arkadaşlar. Tekrar dönüyorum. Yapımı gayet zevkli bir model. Çok zor olmuyor diğer boncuklu modellere göre. Bir boncuk alıyorum yine. Zaten aynı yöntemle devam edecek. Ben biraz ilerletip geleceğim. Zaten aynı yöntemle devam edecek. Şuralara attığımız için zamanla buralar artıyor zürafalarımız. Ben biraz ilerletip geliyorum. Evet arkadaşlar, ben birkaç sıra bu şekilde ilerlettim. Son iki sıramız. Bunu da kamera önünde yapmak istedim. Şöyle bir boncuğumuzu alıyoruz yine aynı şekilde.
Zürafalarımızın üzerinden geçiyoruz. Buradaki zürafamızı da atıyoruz ve bir tane boncuk çekiyoruz. Buraya bu son sıramız. Dönüyorum. Yine aynı şekilde bu sıramı da yapıyorum. Ben bu şekilde sona gelip dönüyorum. Evet arkadaşlar, sona kadar geldim. Şimdi tekrardan dönüyorum. Son kısım için buradaki ipimi şuraya atıyorum. Buraya 3 tane zürafa yapacağım. 2, 3, 4 ve 5. Şöyle eşitlemem gerekirse 1, 2, 3, 4, 5. Evet. Buradaki iki tane kalana da ip atacağız sonra. Buradan dönüyoruz. Buranın ucuna küçük bir daha yapacağız. Yanlara sık yapıyoruz.
Sonra da atıyoruz. 6 tane boncuk alalım buraya. Bakalım kaç tane oldu. Bir tane eksik. Tamam. Buraya 6 boncuk aldım ve dibindeki zürafama atıyorum. Şöyle biraz elimle düzeltiyorum. Bir tane de sık batırıp burayı kesiyorum. Tekrardan ipimi alıyorum ve dönüyorum. Buradaki zürafamın içine atıyorum. 1 2 3 4 ve 5. Dönüyorum. Buradaki küçük dağımızın aynısını yapacağım. Dönüyorum. Son zürafamızın ucuna da atıp bitiriyorum. Buraya 5 tane yine, pardon 6 tane boncuk ekliyorum. Buradaki zemine atıyorum. İpimizi kesiyoruz. Evet arkadaşlar, modelimiz bu şekilde. Çok tatlı, güzel bir model. Çok ağır olmayan ama yine de gayet hoş olan bir model. Biraz uğraştırıcı çünkü komple sıktan oluşuyor. Ama inanın değiyor. Çok da güzel bir model. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.